Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tabletten YouTube'a video atıyoruz ama yorumlar kapanıyor. Ne yapmalıyım videosuna çare gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, ilk olarak seçeceğiz videomuzu, hangi videoyu atacaksak. Bunu geri sileceğim arkadaşlar, ben hemen. Yüklemeyeceğim. Zaten yükleniyor şu anda videolarım. Başlığı sallıyorum arkadaşlar şu anda. Sonra gidiyorum. Burada hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Ne veriyorsa böyleyse bile hiçbir şey yapmıyoruz. Aynı şekilde bırakıyoruz. Sonra yükle diyoruz. Hiç değmeyin arkadaşlar. Ne olmaz. Sonra video yükleniyor. Yorumlar açık kalıyor. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay.